5 milyar çıkardı orada.
Selam bebişlerim. İkinci vloga hoş geldiniz. Biz ne yapıyoruz? Saat 1. Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Artık kışlık oduncu gömleklerini çıkardım. Giyiyor. Hastalandıktan sonra giyiyor ama tabii. Kalın uzun eşortman altı giydi altına. Nasıl Müşerref abla? Pazara gidiyorum. Görüşürüz. O hazır güneşliyken hava, çünkü arkadan bulutlar geliyor gibi görünüyor. Benim motorla gidiyoruz. Şu elbisemi giydim. Üstüme de şunu aldım. Sıcak yani, bunu giyecek kadar değil hava ama yanımda da bir şey olsun istedim. Saçımı zaten hiç ellemedim. Yusuf'un iki tane müşterisi var. Aradılar. Şurayı size göstermek istiyorum. Boşluktu burası. Portakal mandalina bahçesiydi. 3 tane villa yapılıyor galiba. Temeli atılmış. Her yer değerleniyor. Güzel. Seviniyorum. Pazara mı gidelim? Carrefour'ya mı gidelim? Orada da çok güzel taze her şey oluyor. Bakarız. İkisine de bakarız. Zamanımız var. Müşterilere saat kaça verdin randevuyu?
Bir şey vermiyor.
Ha, tamam, gidince arayacaksın, anladım. Tıraş için. Hasta aslında bugün çıkmayacaktı ama gene kendi bilir. Ben karışmıyorum onun işine. Güneş banyosu. D vitamini çok önemli. Bolca almak lazım. Oh mis hava, oksijen. Yusuf'a da açık hava iyi oldu. Çünkü evde ne kadar ev havalandırırsak havalandıralım yani açık hava daha farklı oluyor.
Aldığımı geri yatırayım demiyorum.
Özlemişiz karı koca böyle sohbet ede ede motorda gezmeyi. Ne diyorsun?
Vallahi hasta olduğum için olsun.
Hasta olduğun için pek şu anda zevk alamıyorsun. Doğru söylüyorsun. Şimdi önce dedik pazarımıza gidelim. Carrefour'ya uğrayalım. Orada da güzel taze her şey oluyor. Benim de eksiğimiz var mı bir düşünelim. Yumurta aldın, yoğurt aldım. Süt var. Peynir var. Pazar ya genelde yoğunluk olarak eksiğimiz pazardan. Zaten ben Bursa'dan sonra bu paket ürünlerine artık çok soğuk bakıyorum biliyor musun? Orada hiç kimse paket ürünü almıyor aşkım. Herkes kendi her şeyini elde yapıyor, yiyor. Hamur işi olsun, ne bileyim difriz hazırlığı olsun. Hoşuma gitti valla. Güneşteyiz. Vallahi ensem yandı. Şeyi çıkardım kazağı sırtımdan. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Aras'ın gelmesine daha 1,5-2 saat var. Şurası Nur Pastane. Hatırlayanlar var mı? Yazın yanık dondurma alıp yiyorduk ya. Şimdi gene yesem yerim ama <laughs> hayır. Zaten daha toparlanamadık. Bir tek dondurma değil, aynı zamanda kahvaltılık. Ne bileyim işte kahvaltılık poğaçaymış, börekmiş.
Babam da bugün evdeymiş. Belki dönüşte zamanımız kalırsa uğrarız, bir kahve içeriz, annemle babamı görürüz. Aa, gerçi Yusuf'un tıraş şeyi var, müşterisi var. Unuttum. Burası devredilecekti. Kapa kaldırmışlar geri pankartı.
Kiralamıştır belki.
Ya devretmiştir ya vazgeçmiştir, değil mi? Şurası da tatlı bir kafe. Maşa vardı ya kız arkadaşım geçen sene Rus. Onunla waffle yemeye gelmiştik.
Bir şey yok.
Ana. Biz pazara geldik, kimse yok çünkü günü karıştırmışım.
İlginç.
Ya bugün salı ya, ben çarşamba niye zannediyorum ki? Tüh tüh tüh. Pazar boş. Neyse şeye gidelim, Carrefour'a gidelim, orada alalım eksiklerimizi yani varsa. Çünkü sebze namına hiçbir şey yok dolapta. Ne soğan, ne patates, ne domates. Karıştırdım, günü karıştırdım. Yanlışlıkla gelmişiz. Olsun. Dolaşmış olduk. Ay kısmet. Her şerde vardır bir hayır. Geldik. 19'muş kilo patatesin kilosu. Soğan patates hemen alacağım. Carrefour'dayız.
Buradan birine uğrayalım bunları alacağız.
Aşkım bunların hepsi BİM'de yok ama. Turp varmış. Pancar alacağım. Patlıcan 17, salatalık 6 olmuş. Domates var mı acaba? Domates yok. Çeri var sadece. Havuç alacağım.
Salatalık var.
Kıvırcık alacağım. Fasulye 35'miş. Acı biberimiz var. Charleston var. Kapya gerek yok. Burası hep biber. Kabak almayacağım. Yeterince kabağa doyduk bu ay zaten. Bir de Yusuf şey alsın. Sebze alsın. Meyve.
Mandalina yiyoruz abi.
Mandalina al canım. Mandalina 10 liraymış kilosu. Nar 20 liraymış. Nar bahçede var. Hurma 30 lira. Arkadaki hurmayı bir kontrol etmek lazım.
Ama yok hayır.
Hurma yok mu ağaçlarda? Tamam. Alacaklarım bunlar. Kırmızı lahanam var. Turp da alayım. İyi olur. Olan sebzeden alacağım artık. Olan sebze de patlıcanla fasulye alırım herhalde. Bu hafta 2 kere patlıcan yemeği güzel olur. Bir günde şey yapayım. Özbek pilavı yapayım. Havuç alayım. Ama buradaki BİM'e uğrayacağım canım. Tüm tavuk alabilirim ya da şey pirzola. Form aldım. Saat 2 oldu. Şimdi kahvaltı yapmadım ya, acıktım böyle, midemi yatıştırsın. Bir de benim bayıldığım maden sularının küçüklerini buldum. 2 tane aldım. Carrefour'dan çıktık. Bir mi uğrayalım dedim, şey alalım. Tavuk. Aşkım araba geliyor arkadan, dikkat et canım.
Biliyorum hayat.
Tamam. Hani hastasın ya canım, belki dikkatin dağılmıştır diye bir tanem. Yoksa biliyorsun yani senin şoförlüğüne karışmam ben.
Yok.
Sütün çeşitlerini mi çoğaltmışlar? Bana mı öyle geliyor? Ha, bu Pınar'mış. Geçenlerde Pınar'ın dörtlüsü yalan olmasın ne kadarı 80 miydi? 84 müydü? Öyle bir şeydi. Dörtlüsü. Yağlı. Ama şokta. Pizza canım çok istiyor ama. Bugün de kıyma çıkardım. Canım pizza acayip istiyor diyorum. Neyse etli ekmek gibi bir şey yapacağım. Biraz hamur yoğuracağım. Etli ekmeğe biber falan koyuluyor. Sarımsak mı? Etli ekmeğe ne koyuluyor? Sarımsak mı soğan mı? Lahmacun içine benziyor ama. Cantık gibi de olabilir yuvarlak ekmek. Biraz hamur yoğuracağım. Kıymam var çıkardım. Tavuk bakacağım şimdi. Mesela tüm tavuk 63 liraymış. Tazem. Bolez var bir de iki tane. İki marka. Tavuk pirzolanın kilosu 100 liraymış. Burada mesela 2 kiloluk yok 1,5 kilo kadar tavuk alırsak ne yapar? 100 liraya tekabül eder. Onun pirzolalarından çıkar bir yemek yaparız. Göğsünden de bir yemek yaparız. Tüm tavuk daha mantıklı o zaman değil mi? Şöyle çorbalık var. Tavuk çorbası için falan. Neyse ben tüm tavuk seçeyim bir tane. Bir de aktüele bakacağım sizinle beraber. Buradan başka bir şey almayacağız. Biraz böyle büyük olsun istiyorum. 1.700 ama suyu akıyor bunun. Suyu mu akıyor ıslak gibi. Ondan bu delinmiş altından. Bu da 1,5'luk çok küçük. Ama buradan da bir tane işte iki tane pirzola çıkar. Neyse şey yaparız. Siz söyleyin adını. 1.200'lük 1.600'lük şu iyidir. Çok küçük olur. Bir ara şey yapmak istiyorum. Ya kremalı tavuk ya körili tavuk. Böyle değişik bir şey istiyorum. Araba da almadım. Elime de buz gibi. Şurada bir tane araba alayım da elimde tutmayayım. Sizinle çünkü birazcık şeyi gezmek istiyorum. Aktüel ürünleri çok sakin. Sakin saatler. Şimdi çocukların okul dağılma saatinde başlar kalabalık. Bunu geri takalım. Yok arabanın illa benimle gelesi var. Canım çok kurabiye de istiyor ama. Ne hocam? Ceviz mi? Ya bahçemizde tonlarca cevizi bu sene toplamadık. Şimdi dışarıdan ceviz alıyoruz. Aşkım sen arabayı al istersen ben şöyle bir aktüeli gezeyim bakayım neler varmış. Milka beyaz çikolatalar varmış. Bak kendiniz alabilirsiniz. Siz seviyorsunuz beyaz çikolata Milka. Şöylesi de var. Aras bunu seviyor. Alalım mı bir tane Aras'a hediye olsun. Soslar gelmiş canım.
Acı sos, çardır sos aldım ben de.
Ha, çardır sos mu aldın?
Yok şey, hardal sos.
Hardal seviyorum, ben de seviyorum.
Ne? 29 liraymış.
Probiyotikli yeşil çay varmış.
Değer mi, alayım mı?
Al deneriz, tavuk yapacağım bu hafta, yanında yiyebiliriz. Milkaların şöyle çeşitleri var, bisküviler falan. Aman aman ben buradan bir kaçayım, yoksa illa günaha gireceğim. Hazır ne güzel gidiyorum. Göbüşüm bile şey oldu, azıcık düzleşiyor, ekmek yemiyorum ya. Yani çok mecbur kalmasam çorbanın yanında falan içiyorum tabii. Annemlere gider miyiz, ona göre haber vereyim.
Yok şunu bir çekeyim.
Peki canım.
Ana burada şey var.
Hı.
Bunlar daha ucuz. Ranch sos.
Ranch.
Yabancı.
Chipotle. Neymiş o, ona baksak ya.
Tam değişik. 21 lira zaten, 26 lira.
Hayır hayır, hemen hemen aynı fiyatları.
O 30, 36.
26,5'muş. Orada da 30. Fark etmez, bir ona bak bir ona bak. Ben şuradan bir <clears throat> şeye bakacağım. Yufka almak istiyorum. Diyorum ki böyle bir gün tepsi böreği yapayım. Difrizimde gerçi gül böreğim falan var. Gül var, sigara böreği var. <sighs> Aha, sucuk salam gördüm canım, şimdi sosis istiyor. Benim de böyle gerçekten. Mantar alayım mı? Ne yapayım? Burada ne var bakalım? Cantığa acaba kapya giriyor muydu? Kapya biber giriyor mu cantığın içine?
Ha?
Cantık kıymalı harcın içine kapya girer mi kırmızı? Onu böyle bıçaktan geçirirsin sen. Alayım mı iki tane?
Ne alacaksın?
Kapya. O mesela şey lahmacun içi gibi katıyoruz ya, cantık, pide, etli ekmek. Anladın değil mi ne demek istediğimi? Ha, domates yoktu orada. Alalım mı domates burada? Kahvaltıya yiyoruz. 30 liraymış kilosu. Neyse biz şu alışverişimizi tamamlayalım.
Şey yapalım.
Size aktüel gösterecektim de gerçi.
Öyle olmayacak bak. Tepsinin içine komple hamuru yatıracağız.
Bak mandalina burada 16'ya yakın.
Sen dinliyor musun beni?
Orada 10 liraydı. Efendim canım.
Şu tepsinin içine hamuru iyice açacağız.
İçine pizza gibi yayıp dökeceksin.
İyice iyice yiteceğiz. Ondan sonra keseceğiz.
Hayır hayır, ben yuvarlak yuvarlak küçük küçük yapmak istiyorum. Kulaklı geçen seninle gördük ya. İçine yumurta kırıyordu.
Ona yok ya, hiç uğraşma.
Öyle kulaklı daha hoş olur. Tamam deneriz, ikisini deneriz. Canım şuradan biraz 4 tane al. Çünkü azıcık yeşil gibi, hoşuma gitmedi domates. Bak burada mandalina 15.75, orada 10 liraydı.
Evde var ya şey, biber var ya.
Kapya yok ama diğer biberlerden var. Ha, acı biber koyuyoruz, doğru söylüyorsun.
Yani gerek yok. Ara sıra yiyoruz.
Şili biberi var. Tamam. Burada patates 17.75'miş.
Aynısı kırmızı.
Soğan da daha uygun burada. Yok domates almayacak mısın canım?
Evet.
Domates al. 4 tane 5 tane al, kahvaltıya kesip yiyoruz. Oh, garnitür. Ha, fasulye de aldım bu arada bu hafta sebze yemeğine. Ispanak pırasa bulmak istiyordum da bulamadım pırasa.
Kahvaltı yapıyor olsam yulaf alırdım. Neyse. Bir hafta kadar tamamlayayım şu diyetimi, sonra kahvaltı türüne başlayacağım. Akşam yemeğimi kesebilecek miyim bilmiyorum. Ya kahvaltı akşam yemeği devam ederim. Öyle kahvaltıya döndüğüm zaman da yulaf ezmesi alacağım. Yulaf alacağım. Onu böyle sütle. Peynir senin alanın. Benim peynirim var. Feride'nin verdiği Diyarbakır peyniri var.
Yeter o.
Ondan sonra ne peynirimiz var? Başka peynirimiz yok ama galiba, değil mi? Başka bir peynir gene istiyorsan alabilirsin.
Sonra alırız aşkım.
Yusuf'un da marketlerde böyle hemen. Bir de burası buz gibi ya, şimdi o üşüyor büyük bir ihtimal. Ben hemen şöyle bakalım çıkalım sizinle. Çanak çömlek gene her yerde olduğu gibi. Yazma. Vallahi şaka maka bir yana buz gibi, benim de burnum aktı. Çıkalım yavaş yavaş, bizim işimize yarayacak bir şey yok burada.
Şu şeyde.
Berbere geldik. Yusuf'un müşterisi geldi.
Evet.
Ha canım. Cif aldım annemin orada. Annem daha açmamış dükkanı da. Ali abi de var anahtar, o açmış, oradan aldım. Diğer lavaboyu yıkadım, aynasını falan sildim, temizledim. Müşterisi oturdu. Ben de burayı temizleyeyim. Şurayı da yıkayayım. Ondan sonra gideceğim ben eve. Çünkü Aras'ın gelme saati. Yusuf'un bu oturan müşteriden sonra iki müşterisi daha var. Ondan dolayı beklemeyeceğim. Hasta da olsa çalışacak, yapacak bir şey yok artık. Ben de akşam almaya gelirim onu. İşi bitince arar beni. Gideyim yemek falan yapayım. Tavuk falan aldık ya BİM'den, kokar şimdi, beklemesin motorun üstünde. Şöyle güzelce ki müzik var burada, kapatıyorum. Aras Kuzu'nun bugün halk oyunları vardı ya, kursu vardı, unutmuşum. Neyse son anda hatırladım, son 20 dakika kala. Eylül'ü de alacağım, Sima'yı da alacağım. İkisi de sınıf arkadaşı. Eylül'ü biliyorsunuz zaten. Sima'yı da belki ilk defa göreceksiniz. Annesi aradı. Kaçta çıkacaklar diye sordu. Dedim ben gidiyorum, motora sıkıştırır getiririm dedim. Zaten iki kız zayıf, benim Aras biraz yer kaplıyor. Yani Aras'ın okuluna geldim. Tam buçuk sanırım bitmiş de olabilir. Bu sefer Serap öğretmeni görürsem cep numarasını alacağım. Grubu kurmadı çünkü. Yetişemedi herhalde, bilmiyorum. Böyle ufak geç kalmalarda, unutmalarda, ne bileyim ya da haberleşmede iyi olur telefon numarasının olması. Aras'ın okulunun yolundayım. Ben bu arada eve gittim. Malzemeleri eve çıkardım. Birkaç poşet de aşağıda kaldı. Yetişemedim dedim. Hani korktum geç kalırım diye. Büşra'yla da görüştüm. O dedi ki abla dedi 4'te anca çıkabiliyorum dedi. Dedim yetişemezsin, ben alırım dedim. Aa, da geldim, bekleyen veliler var. Demek ki daha bitmemiş. Şuraya şöyle villalar yapıyorlarmış Aras'ın okulun hemen yanına. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bekleyen veliler var. Demek ki daha çıkmamışlar. Daha devam ediyor.
Öbür ayak. Kızım öbür ayak.
Niye korktum? Yani halk oyununa katılmak istiyorum.
Nasıl gidiyor dersler, anlatın bakayım.
Evet, çok eğlenceliydi. Çok eğlenceli.
Hepiniz başarabiliyor musunuz bu işi?
Evet.
Anne.
Erkeklerde en iyi Aras'mış öyle mi geçen hafta?
Evet.
Tebrik ediyorum. Ama bugün sanki dersi biraz 10 dakika dinledim. Biraz öğretmeni sanki böyle şaşırtanlar da var. Sinirleniyor birazcık öğretmen haklı olarak.
Öğretmen evet.
Ama öğretmeniniz çok tatlı.
Ama öğretmen çok hiç bağırmadı.
Beğendiniz mi? Evet. Ben de çok sevdim.
Evet. Çok.
Serap değil mi ismi?
Ama yine değil, alkışlıyor.
Serap.
Evet, Serap.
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 İyi.
Böyle şey dikkat çekme. Ha bir de
Yani cumartesi yine geleceksiniz.
Evet.
evet anne, bir de dedi ki öğretmen biz sizi uyarmazsak siz hep böyle devam edersiniz.
İyi, tebrik ediyorum.
Ben sizi uyarmam gerekiyor dedi o gün, değil mi Elif?
Doğru. Çok haklı. Çok haklı. Hadi size şu marketten kek ısmarlayayım o zaman. Boğazlar ağrıyor. Soğuk bir şey ısmarlayamayacağım. Cips de faydalı değil.
Ya burada.
Kek ısmarlayayım. Hadi inin kendinize birer kek alın. Koşun bakalım.
En sevdiği.
Jelibon falan yok. Sadece kek, meyveli kek alın. Geliyorum, ben ödeyeceğim.
Ay geliyor.
Of, benim oğlum büyümüş de poşetleri de taşırmış da. Aslan aslan. Anneciğim dikkat et, kediler içeri girmesin yavrum. Bir yoruldum, saat 4'ü 5 geçiyor. Ne bir şey yedim. Bütün gündür dışarıdayım, ayaktayım valla. Aras'cığım önce onu kaldır oradan. Kediyi çek oradan. Ondan sonra kapıyı aç, içeri geçiyorlar hemen. Of. Şunlar kurumuştur. Dün makinede yıkadım bunları. Bunları böyle fırçalamak lazım ki tiftikleri geçiyor makinede yıkayınca. Kapta yıkadım bir de. Şimdi motorumu şarja taktım. Eve geldik. Kızları bıraktım. Of, şurada bir soluklanayım. Anneciğim kapat kapıyı, geliyorum. Hadi çocuğum. Kapat kapıyı anneciğim. Anneciğim kapat kapıyı, girmesin kedi içeri. Annem o girmiyor zaten. Sen kapat kapıyı, korkutma. Oturacağım 5 dakika soluklanacağım, geliyorum. Oy anam, oy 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 oy, nasıl yoruldum, nasıl yoruldum, nasıl yoruldum. Saat kaç ya? Bak ne var ne meraklı. 9 geçiyor 4. Kayınvalideme uğradım ayaküstü. Of. Hiçbir şey yemedim. O krakeri atıştırdım, onunla geziyorum. Gideceğim şimdi, elim ayağım esiyor. Uzanma boşuna, ben kalkacağım buradan. Hiç boşuna yatma. Şimdi motoru şarja taktım. Şarjım iki tane göz kalmıştı son gelene kadar. Kızları bıraktım. Anneme bugün uğrayacaktım kahveye. Babamı görecektim. Bugün evdeymiş. Turizmde işi bitmiş artık yavaş yavaş. Şirketin arabasını teslim etmiş. Onlar da bugün bahçeden kalan narlarını, zeytinlerini falan toplamışlar. Semaver yakmışlar. Çağırdılar beni ama baksanıza nasıl yetişeyim. Eyeliner sürdüm, o da dağıldı. <laughs> Ben bugün halk pazarı, semt pazarı var diye çarşamba zannedip yola çıktım. Neyse olsun, Carrefour'dan alabileceğimizi aldık. Bazı şeyler çok çok taze değildi ama yapacak bir şey yok, olsun. Evde hiç olmamasından iyidir. Şimdi yemek ne yapacağım? Kıyma çıkardım. Hemen bir harç hazırlamam lazım. Bir hamur yoğurmam lazım. Bir cantık istiyor canım. Bursa'ya gidip de cantık yemeden gelir mi bir insan desenize. Vallahi hiç fırsat olmadı. O kadar toktuk ki her gittiğimiz yerde sofra sofra sofra. Meraklılar bu koltuğu da buldunuz değil mi? Burası rahat ama seviyorum bu koltuğu, beğendim. Yusuf'un dükkanına uğradığımda dükkan sahibimizle görüştüm. Eşiyle görüştüm. Emine ablayla. Onlar da artık dükkanı boşaltıyorlar. Nasıl yani? Bütün mallarını kaldırıyorlar. Kışın kapatıyorlar. Yazın sezon başında tekrar malları, vitrinleri falan tozlarını alıp diziyorlar. Onlar da işte dükkanı konuştuk. Dedi ki ben bir haftaya kadar temizleyeceğim, boşaltacağım. Senin işine yarayanları bırakırım. İşte bir haftaya kadar da, bir hafta 10 güne kadar da dükkan boşalır boşalmaz benim artık kendi dükkanımda <laughs> koşturmalarım başlar. Yusuf'un işleri azaldı. Çünkü oteller kapandı, çalışanlar gitti, personeller azaldı. Son 1, 2, 3 böyle müşteri olduğumu da arıyorlar zaten. Bugün normalde dinlenecekti ama müşteri olduğu için gitti. Yani günde 3 müşteri de 3 müşteridir. Allah bereketini versin. Pazar masrafımız, ufak tefek market masrafımız çıkıyor en azından. Onun dışında annemin yarına ya da öbürsü güne taşınması, nakliye ayarlaması lazım. Taşınma işini halledeceğiz. Annemin düzenini hallettikten sonra benim dükkanımın artık tadilatına başlayacağız. Size göstereceğim zaten neleri yapılacak, ne olacak, ne bitecek. Annemin dükkanında boya var, birkaç tadilat işi var. Yusuf yapacak onları. Böyle bir ay kadar koşturmalı bir ay gene geçer diye düşünüyorum. Ama olsun, size de bol bol video çıkacak. Seviyorsunuz böyle şeyleri siz de. Öyle şimdi gider Yusuf alır gelirim. Yemek yapacağım. Aldıklarımı göstereceğim. Bunların hepsini 3. vlogda artık görüşürüz, konuşuruz. Çekerim size. Şu yorgunluğumu bir atayım. Öbürkünün kuyruğu sallandıkça da onun oyun oynuyor. Öpüyorum sizleri o zaman. 3. vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.